Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla hepinize merhaba. Bugün şu anda ekranda gördüğünüz işletmede, yani yine bir göç hikayesi aslında, İstanbul'dan Sakarya'ya göç hikayesi.
Evet. Evet.
Belki Hüseyin abi daha önceden görenler olmuştur. Beraber bir video çekmiştik. Karadeniz'de tekne bozuldu.
Evet. Evet. Evet.
O zaman demiştim ki ona, abi ne zaman kurtulacaksın İstanbul'dan? O da dedi ki çalışmalar devam ediyor. Ve çalışmalar artık meyvesini verdi.
Aynen.
Mantar yemeye geldik.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Allah nasip etti. Doğduğumuz, büyüdüğümüz topraklara tekrar kavuşmak nasip oldu. Biraz kendimi tanıtayım. Doğma büyüme Kocaeli'liyim. Sakarya'nın Kocaeli ilçesindeyim. Askerden sonra bir 12-13 sene kadar bir İstanbul maceram oldu. Orada yaşantım, hani yaptığım iş, yaşantımız falan iyiydi. Ama bir hep özümüze dönme bir amacımız vardı, hikayemiz vardı.
Hı hı.
Çünkü buradaki doğallık, buradaki atmosferi hiçbir yerde bulma şansımız yok.
Evet.
Yani gerek insanları olsun, gerek doğası olsun, en basiti trafiği olsun.
Tamam.
Yani kesinlikle.
Bunalmıştım bayağı bir abi.
Yani İstanbul bu konuda bize getirdiği artıları oldu çok şükür ama götürdükleri de çok oldu.
Hı hı.
Ben nedense hep götürdüklerinden tarafa böyle kendimi yonttum, biçtim.
Bak.
Hep böyle bir özüme dönme hikayemiz vardı, düşüncemiz vardı. Oradaki işimizi gücümüzü bir şekilde tesviye edip kesinlikle normalde yaptığım işle alakasız bir şey.
Çok farklı bir sektöre girdin abi ama.
Fuar reklam işleri yapıyordum, stand tasarım işleri yapıyorduk.
Hı hı.
Yurt içi, yurt dışı. Alakası yoktu. Bu işe gireceğim, bu işi yapacağım dediğim hani son bir iki senem olmuştu. Daha tesisimiz 5-6 aylık falan.
Hı hı.
Bu işi yapacağım dediğimde inan bu mantarın lezzetini bilmiyordum. Gerçekten bilmiyordum.
Çok ilginç bir hikaye. Çok cesaret gerektiren bir şey. Ama eminim ki araştırmışsındır çokça.
Kesinlikle. Araştırma yaptım. Hani dedim ya bu işi yapacağım edeceğim. O İstanbul'dayken bile Ar-Ge çalışmalarım devam ediyordu.
Hı hı. Hı hı.
Acaba nasıl yapabilirim? Hangi firmalarla çalışabilirim? Ne?
Detaylı bir şekilde az sonra ürün başında biraz daha konuşacağız.
Aynen. Elimizden geldiğince bu işe merak salan arkadaşlar olur.
Hı hı.
Yönlendirmeye çalışırız artılarını, eksilerini.
Hı hı.
Dediğim gibi bu işte kimyasal. O kimyasal da şöyle indirgenmiş bir şekilde. Örnek veriyorum, musluktan içtiğimiz sularda bile kloroform tarzı şeyler var.
Hı hı. Hı hı.
Hani mikropları kırsın diye. Bunlar da dezenfekte edilirken samanla pamuk karışımı, dediğim gibi içeri girince daha detaylı bir şekilde gösteririz.
Ürün başında da şey yaparız.
Evet. Bunları birbirine kararken, dezenfekte edilirken Bazı dışarıdan kimyasallar kullanılıyor.
Hı hı.
Ya, yaptığım araştırmalar sonucunda hani örnek veriyorum, elimde bir ürün var. Benim bu ürünü pazarlamam lazım. Doğru noktalarına nüfuz etmem lazım. Ha, bunu yalan söyleyerek de yapabilirdim. Ya, ürünün tamamen doğal öyle böyle deyip de yapabilirdim ama 3 kuruş para kazanacağız. Helalimize haramı karıştırmayalım. Bunun derdindeydim.
Hı hı. Anladım.
Onun için çok araştırdım. Firmaları işte baktım, şey yaptım. En son bir firmayla karar kıldık. Araştırdık, nasip oldu. Ve evet, Bismillah dedik, girdik.
Ne? Başladı. Şu anda bu izleyicilerin de gördüğü arazi sana ait mi abi?
Yok, kiraladık burası. Burayı ben kiraladım.
Ne kadarlık kiraladın?
Burayı 5 seneliğine sözleşme yaptım. 5 senelik kiraladım.
Hı hı. Kaç metrekare?
Bulunduğumuz arazi 3440 metrekare. Yalnız biz bunun çadırımız 7 metre 14 metre, yani 98 metrekare, 100 metrekare bir alan kaplıyor.
Hı hı.
İşte konteynerimizi koyduk. Ufak tefek depo alanlarımız var.
Hı hı.
Yani şöyle, sadece tek çadırda kullanılacak olan varsa, düşünen varsa 200 metrekare, 300 metrekare yer yeter.
Hı hı.
Ama yarın bir gün en büyük sıkıntısı pazar. Pazar sorununu çözdüğü zaman yeni girişimciler ikinci çadır, üçüncü çadır böyle bir talep edecekler.
Çadır diye.
Böyle bir ihtiyaçları olacak.
Yani grafik büyümeye doğru gidiyor.
Aynen. Yeter ki pazarı bulunsun. Bu işin en büyük sıkıntısı pazar.
Hı hı. Anladım. Peki abi şu anda Sakarya için konuşuyorum. Maliyetleri vermek istiyorum. İnsanlar merak ediyordur muhtemelen.
Evet, evet.
Bu demin verdiğin hacimdeki bir yer için, metrekaredeki bir yer için insanlar ne kadar fiyat, gerçi bulundukları şehre göre farklılık olacaktır ama insanlar ne kadar ödemesi gerekiyor?
Hı hı. İlla ki. Şöyle söyleyeyim, açık konuşayım. Ben bu firmayla konuştuğumda hani kesinlikle bitti her şey kafamda oturtturdum, yapacağım edeceğim. Firmayla konuştum. Bana 62 bin lira falan, 62.500 lira gibi bir rakam söylemişlerdi.
Hı hı.
Ben hani yine bir araştırayım edeyim, hani yanlış bir şey yapmayalım, böyle adımlarımızı sağlam atalım diye bir 10 günlük 2 haftalık falan bir süreç uzadı.
Hı hı.
Tekrar başvurduğumda, konuştuğumda 7500 lira ekstradan maliyet geldi. Yok işte aynı firma.
Aynı firmadan mı?
Yok işte klimalar yurt dışından geliyor. İşte gümrük parası. Yok demir zamlandı. O ara biliyorsun demir falan fiyatları yükseldi.
Hı hı. Hı hı.
Bütün maliyetler yükseldi. Bunun fiyatını üzerine koydular. Yani ben 6-7 ay önce falan, Eylül-Ekim gibiydi yanlış hatırlamıyorsam. İçindeki 60 binlik klima var. Sanayi tipi.
Hı hı.
Sanayi ceyranıyla çalışıyor. Bunu da söyleyelim. Normal ev elektriğiyle de çalışabilir ama makinaların falan ona göre düzenlenmesi, şey yapılması lazım.
Hı hı.
İçinde 10 ton kompostla. Kompostu da bir açıklık getirelim. Mantarın içinde büyüdüğü poşetler, çöp torbaları gibi poşetler ama içinde mikro delikler var. Hava alsın diye mantar.
Hı hı.
O poşetin içinde bulunan karışım. O da pamuk, saman, buğday ve tohum karışımı. Kesinlikle içinde kimyasal gübre, dışarıdan takviye hiçbir şey yok.
Hı hı.
Biz burada tesisimize koyduktan sonra belirli bir işte kuluçkalama, sarım aşaması falan var.
Hı hı.
Onları ulaştırıyoruz. Belirli bir sıcaklıkları var. İşte o sıcaklıklara ulaştırdıktan sonra Sarım süreci işte 2 hafta sonra falan kontrol ediyoruz. Paketleri falan kesiyoruz. Kontrol ediyoruz. Sarım tamamlanmışsa soğutma işlemi deriz.
Hı hı.
20 derecenin altına düşürürüz kademe kademe. O zamandan sonra içeride gerçeğini gösteririz. Mantar pin oluşumu deriz. Pin oluşumu yavaş yavaş çıkar. İşte o pinler çıktıktan sonra işte belirli kademeler var, çalışmalar var. Örnek veriyorum, günde 3-4 kere hava sıcaklığına, ortam nemine göre sisleme yaparız, sulama yaparız.
Hı hı.
Makinenin içinden sis gibi sisleme yaparız. Ve zemin ıslatarak nem oranını sağlarız.
Bu bölgeden bölgeye değişiklik gösterir mi?
İlla ki değişiklik gösterir. Hani farklı bölgelerde tecrübem olmadı ama nemi yüksek yerlerde daha az indirgenebilir. Mesela atıyorum sulama, işte zemin ıslatma daha az yapılabilir.
Hı hı. Anladım.
Böyle küçük püf noktaları var. Yani bir şeyi yanlış yaparsanız çok etkilenir. Öyle bir canlı ki hava sıcaklığı mesela yükseldi veya azaldı. Mantarınızı ona göre hemen hissedebiliyorsunuz. Artısını eksisini.
Hmm. Peki şu anda mesela böyle bir tesisi Türkiye'deki farklı iklim koşullarına göre her yerde kurulabiliyor mu?
Kurulabilir, yapılabilir. Yapılmayacak bir şey yok. Atıyorum soğuk bir bölgede ısıtma işleminiz gerekebilir. Klimayı fazla çalıştırırsınız, maliyetiniz artar, gideriniz artar.
Maliyet artar. Ha. Ha.
Yani ilerleyen şeylerde, dakikalarda inşallah o konuya da değiniriz.
Hı.
Bu işlerde hani tek çadırdan özellikle söyleyeyim, ticari bir gelir insanlar fazla beklememesi lazım.
Tek çadır.
Ondan, evet, tek çadırdan. O da neden? Ürün çok kaliteli. Dediğimiz gibi içinde kimyasal gübre, karışım dışarıdan hiçbir şey yok. Sağlığa zararlı hiçbir şey yok. Ama kültür mantarı gibi geçerli bir şey yok, pazarı yok.
Hı.
Toplumda öyle bir algı var ki hani kültür mantarı tamamen yenir, artı eksi bir şey söylemiyoruz ama kültür mantarını yiyor vatandaş, bunu yemiyor. Niye yemiyorsunuz diyorum. Yani ne olduğunu bilmediğim ürünü yemem diyor. Ama diyorum abi sen kültür mantarını yiyorsun.
Hı.
Biliyor musun içinde ne olduğunu? Ha, bilmiyorum. Abi diyorum onun içinde böyle böyle kimyasal gübre koyuluyor, biliyor musun?
Hı hı.
Aa bilmiyorum. Ha diyorum bilmediğim bir ürünü yiyorsun. Hani içinde ne olduğunu bilmiyordun.
Biraz bilinçsizlikten dolayı yani.
Kesinlikle.
Hı.
İnsanlarda bir hep ön yargı var. Hani bilmiyor.
Evet. Evet.
Hatta bununla ilgili bir anım da var. Pazarda ürünümüzü satıyoruz. Bir amca geldi. Ürünlere bakıyor. Bu şekilde inceledi. Dedim amca buyur yardımcı olayım. Nedir bu dedi. Bayağı bir meraklı bir şekilde. Dedim amca istiridye mantarı, kavak mantarı derler, kayın mantarı derler. İşte bölgelere göre ismi değişir. Bu yeniyor mu dedi. Amca dedim evet yeniyor dedim. Hani kaliteli bir üründür. İçinde gübre yok. Hani dışarıdan takviye hiçbir şey yok diyorum. Tesisimiz burada, yerinde gelip inceleyebilirsiniz falan.
Bayağı baktı falan. Ondan sonra mantarı inceliyor sürekli ama bir talepte bulunmuyor almak için.
Hı.
Neyse tezgahtan uzaklaştı ama tezgahın etrafında böyle volta atıyor. Bir sağa bir sola gidiyor.
Bir dikkatini de çekti yani.
Evet, sürekli benim de hani dikkatimi çekti onun o ilgisi.
Hı.
Tam benim tezgahın önünde falan. Amca oradaki abiye sordu. Bu dedi ne dedi? Mantarları gösteriyor.
Hı.
Bir de yöresel şivesiyle. Amca dedi mantar dedi. Yeniyor mu dedi. Amca yeniyordur dedi. Adam dedi yenmese dedi satar mı dedi. Adama sorsana dedi şimdi. Hemen içime bir şey oldu. Yani böyle bir kuşku düştü. Acaba dedim maddi şeyinden dolayı alamıyor mu falan.
Ha, o yüzden de.
Uzaklaşıyordu. Koştum koluna girdim. Dedim amca böyle böyle hani gel sana dedim biraz vereyim tadına bak dedim hani bir zehirlenmezsin.
Hı. Hı hı.
Ekstra dışarıdan takviyemiz hiçbir şeyimiz yok. Hatta vücuda yararlı falan. Baktı yüzüme gözüme böyle. Ben dedi bilmediğim şeyi eve sokmam dedi. Böyle bir anımda gerçekleşti. Yani aynen, aynen, aynen.
Bilmediği için dediğin gibi insanlarda bir şey olabiliyor. Ama artık yavaş yavaş yaygınlaşıyor. Eminim ki pazar biraz daha genişliyordur.
Evet. Şöyle burada şu bölgede biz şu an Kocaali bölgesindeyiz.
Eskiye göre.
Karasu, Kocaali bu bölgede şu an tekiz. Tek üretim çadırında bulunuyoruz.
Hı.
Ben hani bu işi girerken biraz benim için avantaj olduğunu düşündüğüm için biraz araştırmalar yapıp bu şekilde kanaat getirdim. Yoksa yakın bölgemde olduğu zaman hani fazla bir rehavet gören bir ürün değil.
Hı.
Neden değil? Fazla bilinmediği için.
Hı.
Biz çok şükür bayağı bir yol kat ettik bu konularda. Reklamımızı yaptık. İşte gerek tadım standları tarzında biraz böyle vatandaşa işte çadırımızın orada işte ızgaramızı yaparak ızgarada falan tattırdık.
Hı hı.
Hatta meraklı olan bu şekilde talepler de geldi. Ya kardeşim biz bunu aldık ama nasıl olduğunu bilmiyoruz. Bize bunu tattırır mısın, yedirir misin deyip.
Hı. Hı.
Tabii dedim işte mangalımı yaktım.
Bir yandan da öğretiyorsun abi.
Evet mangalı yakıp davet ediyorum abi diyorum. Gelin tezgahı kurdum gelin yiyelim.
Buyurun. Abi kaç farklı metotta yapılıyor? Çeşitli yapılıyor?
Sınırı yok.
Hı.
Bununla yani ekmek yapabilirsiniz, ekmeğin arasına koyabilirsiniz, ızgarasını yapabilirsiniz, sotesini yapabilirsiniz. Yani her şeyini yapabilirsiniz. Öyle mucizevi bir ürün.
Hı.
Bunun mesela kurutun çorbasını yapın. Yani çok kaliteli bir ürün gerçekten.
Mantar çorbasında ha? Vay.
Evet. Yani her şey yapılabilecek bir ürün. Parantez içinde bir de ek bilgi vereyim. Bu istiridye mantarına vejeteryan eti derler. Yani et gibi lezzetlidir.
Hı hı.
Et yemeyenler bu mantarı tüketir.
O zaman bir de şimdi çadırın içerisine girelim. Bakalım. Orada biraz da bilgilenelim. Ondan sonra devam ederiz.
Evet.
Arkadaşlar şimdi önce neden maske taktığımızı söyleyelim abi.
Aynen. Normalde kullanmamız gereken maske bu değil. Yani bu içeride rutubet, nem oranı biraz fazla olduğu için gaz maskesi takmamız lazım.
Hı hı. Hı hı.
Ama şu an sarım aşamasında olduğu için işte spor, birazdan bahsederiz onun. O hareketler olmadığı için yani bunu kısa vadede durabiliriz. Fazla bir vakit geçirmeden işlerimizi halledebiliriz.
Tamam.
Şimdi önce çadırın içinden bahsedelim. Az önce bahsettik 7 metre, 14 metre, 98 metrekare bir çadırımız var. Buranın toplam kapasitesi 10 ton ürün alır burası. 10 ton kompost. Kompost dediğimiz bu ürünlerdir. Bunların içinde saman ve pamuk. Bir de buğday taneleri vardır. Onların içinde sarım yapar. Ben az önce bahsettiğim gibi ürün çıktığı zaman Çok miktarda ürün çıkıyor. Pazarımız sıkıntı. İşte buradan sağa sola götür, nakliyesi falan, pazar bulması. Ben biraz bu konuda riskimi azaltmak için çadırımı ikiye böldüm.
Hı.
Ortadan böyle basit bir branda sistemiyle 4 ton bir tarafta, 4 ton birazdan da oraya gireriz. 4 ton da diğer tarafta var. Farklı zamanlarda ürün almaya çalışıyorum. Bu şekilde bir şey yaptım. Çok şükür Ar-Ge çalışmamda. Çoğu firma yapma olmaz, işte ürün aldığım firma bile olmaz yapma falan. İşte oldu. Yaptık bir şekilde olduk. Becerdik. Allah'a çok şükür.
Şu anda
Şimdi burası ayın 6'sında geldi.
hı.
20-22 günü. Yani 3 haftalık. Şu an az önce bahsettiğimiz gibi sarım aşaması bitmiş. Soğutma işleminde pinlerin gelmesini bekliyoruz. Diğer tarafta arada bir ay farklılık var. Diğer taraftaki mantarla bu şeyin arasında, buranın arasında bir ay farklılık var. Mesela oranın ürünü bittiği zaman oradaki kompostları, o bitmiş şeyleri, mantarların kompostunu, poşetini dışarıya, bahçeye gübre olarak kullanacağız. Sonra oraya yenileri gelecek. Yeni kompostlar gelecek. Onları da yine az önceki bahsettiğimiz gibi sarım işlemlerini falan yaptırıp pin gelmesi için çalışmalara başlayacağız. Vardiyalı olarak çalışmaya devam edeceğiz inşallah.
Anladım. <clears throat> Peki abi şimdi bu komposta buraya geldikten itibaren ne zaman sonra ürün alınabiliyor?
Evet. İklim şartlarını hani dışarıdan soğuk falan illaki birkaç gün etki ediyor. Onlar iklim şartları uygun gittiği takdirde 35 güne 40 gün arasında mantarımız hazır bir şekilde olabiliyor, yani oluyor. Satışa hazır pozisyonda oluyor.
Hı. Bir ton komposttan ne kadar çıkıyor?
Şöyle söyleyeyim, %25 gibi bir şeyi var, verimi var. %25 olur, 30 olur, 20 olur. Tamamen bakımla ilgili, işte o hava ayarını tutturmanızla alakalı. Yani 10 tondan 2-3 ton arası, yani 2,5 ton arası falan mantar elde edebiliyoruz. Şimdi tesisimizde bu şekilde tabiri caizse arabalardaki radyatör sistemi gibi bir sistem var. Altında su tankı var, depo. Buradan pompa yardımıyla su basıyor. Tekrar bunlar yanmaz, sudan etkilenmez. Kağıt bunlar. Bunların içinden geçerek dışarıdaki gördüğümüz, az önce çekim yapmıştın, o fanların yardımıyla dışarıdan havayı içeri alıyor. İçerideki havayı da vakumlatıp dışarı attırıyor. O şekilde bir özelliğe sahip. Yani doğal bir klima. Klimayı kullanmadan yazın ortam sıcaklığını, soğukluğunu bunlarla sağlayabiliyoruz. Yani bunlar komple ıslanıyor. Dışarıdan atıyorum hava sıcaklığı yüksek. İçeride nem oranı az. Bunlarla havayı soğutarak nem oranını artırabiliyoruz. Doğal bir yapay bir klimadır.
Yani bu da bir parçası yani.
Evet, evet. Bu daha uzun normalde. Çadırı bölünce yarısı bu tarafta kaldı, yarısı diğer tarafta kaldı.
Yine bunu buraya kuran firma mı tedarik ediyor?
Evet, firma paketin içindeydi.
Peki Türkiye'de kaç tane bu işi yapan firma var?
Yani ortalama.
Üretim olarak tam bilgim yok ama sürekli, evet, sürekli yenilenen, sürekli yeni firmalar, yani yeni kurum yapan firmalar var ama bilinçsiz yapıldığı zaman, hani ben bu işi yaparım ederim dediği zaman yapılabilir.
Bilgim yok. Anladım. Farklı şeyler var ama değil mi? Hı hı. Kendi başına yapması mümkün mü?
Yapılmayacak bir şey yok aslında. İlk bu işi bilmediğiniz zaman, tecrübesizken hani yaparım ederim diyorsunuz. İşte önünüze bazı engeller koyuluyor.
Hı hı.
İşte yapamazsın, olmaz etmez. Ama yapılabiliyor. İnsan ne insanlar var. Sadece brandanın altında üretim yapıyor.
Hı hı.
Sizi korkutuyorlar. Özellikle dipnot vereyim arkadaşlara, yeni gireceklere. Kendinizi sıfır malzeme alıp da fazla borca sokmayın, boğmayın. Bu işlerde elinizden geldiği kadar giderlerinizi azaltırsanız para kazanabilirsiniz. Yoksa şu an bu tesis 80-100 bin civarındadır. Hani yapacağınız elektrik, işte temel masrafıyla falan. Ama bu ürünü ikinci el alıp hemen hemen maliyetinizi yarı yarıya düşürebilirsiniz. Burası da ikinci flaşımız. Flaş dediğimiz ikinci mantarların çıktığı bölüm. Daha ilk gelen burasıydı. Burada takribi 10 gün, 2 hafta önce işte birinci flaşlarımızı, mantarlarımızı topladık. Onları pazarlamasını, satımını bir şekilde yaptık. Biraz zorlandık, biraz ziyan ettik, öyle söyleyeyim. Ondan sonra bir ısıtma işlemi, işte birkaç tefek işlemler var. Onları yaptıktan sonra ikinci flaşı hazırladık, tesisimizi, odamızı.
Flash dediğin tek
Flaş dediğimiz şuradan gösterelim. Şöyle küçük küçük şunlar mesela büyüyecek. Şöyle gördüğünüz gibi mantar olacak. Bunlar hep flaş diyoruz. Birinci flaş, ikinci, bu ikinci flaş. Torbanın ikinci ürün verimi. Burada daha detaylı, daha küçük küçük de görülebilir. Şunlar mesela hep mantar olacak. Küçük küçük.
bir torba mesela verdikten sonra tekrar veriyor mu? Kaç flash veriyor?
İki tane sağlıklı flaş veriyor. Üçüncüyü de verebiliyor ama tesisinizin giderlerini üçüncü flaşta karşılamaz. Öyle söyleyeyim.
Verim düşüyor mu üçüncüde?
Verim düşüyor. İlla ki düşüyor.
Hı.
Kalite de düşüyor. Bunun içindeki bütün proteini, işte değerli şeyleri mantar yapraklarıyla emiyor. Üçüncüye fazla bir şey kalmıyor. Gelir de düşüyor. İşte elektrik sarfiyatınız artıyor. İşte bir daha bekliyorsunuz. Artı bir de yeni gelecek kompostların gelimi de geç oluyor. Oradan da her türlü kaybınız oluyor.
Hı.
Sağlıklısı iki kompost. İki verim.
Devletin desteklendirme politikası nasıl?
Şimdi şöyle yöre yöre değişiyor bu destekler. Atıyorum biz şu an Sakarya bölgesindeyiz. Sakarya bölgesinde 2020 Nisan-Mayıs ayı gibi Tarım İl Müdürlüğü'ne gittiğimde planımdan bahsettim. Bana Sakarya bölgesinde desteklemediğini söylediler. Ama aynı tarihlerde atıyorum hemen sınırımız olan Düzce bölgesinde destekliyordu. Yöre yöre desteklemeler var. Ama ben bu tesisi tamamen kendi çabalarımla kurdum.
Hani bir destek falan alamadım ama atıyorum ilçelerin, köylerin kalkınması adına örnek veriyorum. Herhalde şimdi tam bir fikir, tam net bir bilgim yok ama birkaç duyum aldım. Sakarya bölgesini yeni kanunlarla, yeni şeylerle desteklediğini ama ilçe merkezine yakın yerlerde değil, köy alanlarında, köy kalkınma desteği olarak bu şekilde bir şey varmış herhalde.
Hı hı.
Ama dediğim gibi ilçe merkezlerinden uzak, yani köy yerlerinde böyle bir desteği olduğunu söylediler. Ama ben kurduğumda böyle bir destek yoktu.
Bir diğer merak ettiğim konu ortalama elektrik tüketimi ne kadar?
O da tam şeye indirgenemez. Hani net bir bilgi veremem ama hava, evet veremem.
Fiyat olarak değil mi? Veremezsiniz.
Şimdi hava sıcak olur, klima kullanmazsınız, tüketiminiz az olur. İşte hava soğuk olur, klima tüketiminiz fazla olur, elektriğiniz fazla olur. Yani minimum 200 lira, yani 150-200 lira. Yani bu tabii kullanıma bağlı. İşte hava sıcak olur, fanla soğutursunuz, klima kullanmazsınız, tüketiminiz ona göre az olur. İşte kuluçkalama evresinde içeriye verdiğiniz oksijen tabii hep atıyorum denk gelir. Elektrik yakmazsınız kuluçkalama döneminde, sadece fan verirsiniz. Bir ay az gelir. Diğer zamanda soğutmanız gerekir, klima vermeniz gerekir. O ay fazla gelir. Hani net bir şey söylenemez o konu hakkında.
Anladım. O zaman yemek vakti. Hadi gidelim.
Aynen, yemeğe geçelim.